Galatasaray'da gündem, orta saha takviyesi. Sarı Kırmızılılar, on numara transferi için çalışmalarını hızlandırdı. Galatasaray yönetimi, bir yandan Schalke sıfır dört forması giyen Amine Harit ile görüşmelerini sürdürürken, diğer seçenekleri de değerlendiriyor. Sarı Kırmızılılar, bu bölge için en somut teklifi Midtjylland forması giyen Evander'e yaptı. Brezilyalı futbolcu için kapıyı on milyon euroda açan Danimarka ekibi, pazarlıklar sonrası sekiz milyon euroya kadar indi. Galatasaray'ın ise EVANDER için beş buçuk milyon euroluk bonservis teklifi verdiği öğrenildi. yirmi dört yaşındaki futbolcu, kulübünden yıllık beş yüz bin euro kazanıyor. Tarafların yıllık ücret konusunda da anlaşma noktasında olduğu bildiriliyor. Brezilyalı futbolcu için önümüzdeki günlerde iki kulüp arasında orta yolun bulunması bekleniyor. Diğer yandan, forvette Haris Seferovic'i renklerine bağlayan Galatasaray, hücuma bir yabancı bir yerli takviye daha yapmak istiyor. Sarı Kırmızılılarda yerli isim olarak Frankfurt forması giyen Ali Akman ön plana çıkıyor. Yönetim, genç oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak için Alman ekibiyle görüşmelerini sürdürüyor. Kaynak Habertürk.